Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın bir videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine Clash of Clans'ın bir videosu, Clash of Clans videosu çekiyorum arkadaşlar. Eğer daha da bu seriye devam etmemi istiyorsanız Clash of Clans'a like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ordumuz eğitilsin arkadaşlar. Hemen bir saldırımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben de Karakışla'da hiçbir şey açık değil. Çünkü Karakışla'mı kurmadım arkadaşlar. Belediye binam 7 ama ordumdan bu ikisini almadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyim 9 arkadaşlar depolarımda. Arkadaşlar bunların hepsi 10 olacak. Bunlar 10 olacak. Bunu hatta şimdiden basabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel olacak benim için. Arkadaşlar, dilerseniz bu videoyu da burada sonlandıralım. Bu bir tanıtım videosuydu. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve tabii ki de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.